Diyebiliriz işte. Haydi. Gel modunuzu yükselteyim sizin.
Abi bize de ekran verebilirsin.
Hay sikeyim ekranınızı.
Harbiden sikeyim ekranınızı ya.
G G. Evet.
Vallahi billahi. Yok oğlum ekran amına koyayım ne? Google Chrome.
Sanki günah girme diye. Öldüm.
Dur şuradan açayım o zaman. Gel abi gel TikTok yaparız ya. En cringe TikTok'larmış bunlar.
Yalnız o TikTok'ta yani. TikTok ya harbiden.
O, o derece mi? Geldi mi ekran?
Evet.
Ya zaten bu, bu çocuğun olduğu videoda cringe olmama ihtimali yok ya. <laughs> Bu ne amına koyayım ya? Oğlum bu ne? Chat şu var ya, içinizden birinizin babası çıksa falan çok gülerim, biliyor musunuz?
Loca. High as a kite, never sober.
Ay! Şeye benziyor, La Casa de Papel'deki Nairobi'ye benzetiyorum ben bunun bu halini.
Etkilendim. Aa harbiden.
He, La Casa de Papel Nairobi.
<laughs>
Ya siktir ya, ya bunu yapma amına koyayım. Hayır ya. Hayır hayır hayır. Joker'e.
Evet.
Pikachu yıldırım saldırısı yapıyor amına kodum.
Keşke kirletmeseydin abi.
Kasap bayram etti.
<laughs>
<laughs> Bonfilenin kilosu yarı yarıya. Chat, chatte Japonca çözenler oldu amına koyayım. <laughs> Aynen. Ananı sikeyim, bu çok kötü. Oğlum bu çok kötü. Bu akımın en kötüsü bu amına koyayım.
Kendime
Oğlum o çok kötüydü.
Ne yapmaya çalışıyor ya?
nazar değmesin diye aynaya bakamıyorum.
Berk kilo almışsın.
Gelmiş bana egolusun diyor. La havle, la havle.
Akabeste benziyor.
Aynaya baktım kendime.
Akabest abi ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Yeminle mevzuda çağırırım he. Abi <laughs> çağırırım yani. Vallahi mevzuya çağırırım.
Çok da güzelim ben yine.
Ulan buna da mı be? Biri kankamı dövmüştür o sırada ben.
Geliyor. Ananı sikeyim. Kırıldı mı diye bakıyorum.
Abla duruyorsun abla.
E T S'de biz. Sollama açık. Sollama yapıyor şu an.
Reis.
Yandaki makas attı. Göz göze geldiler ışıklarda.
Aynen aynen.
Oo, bu. Kullanıcı bak gülüm.
Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl buluyorsun?
Abi de tek bir hareket var. Bütün koreografiyi bununla yapıyor bak.
Aynen aynen.
Bütün koreografi bu amına.
<laughs>
Bak başka hiçbir şey yok. Koreografinin <laughs> tamamı şu.
Yola bakınca anlayacaksın
Bence bütün videoları aynı gün çekmiş.
<laughs>
yalnız başına.
Bunu al geri gönder.
Seni biliyoruz ya.
Kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı
Alt kattaki komşu olsan <laughs> kapat çeneni amını sikeyim.
rüyamda.
Oklavayla vuruyor değil mi aşağıda?
Evet.
Ha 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 ha.
Bu şey zannetmiş ya, bir tane R'leri söyleyemeyen kız patladı ya bir ara. Belki bir ihtimal ben de patlarım falan filan.
Aynen öyle olacağım.
Kevin.
Evet, denemiş, evet. Denemiş bu.
Aha. Abo.
Ya.
P T T değil mi ya?
Bir numaralı kankim abone oldu. Efe birinci ayın kutlu olsun.
Döndü. Yoksa cicim ayları geçti mi? Abanma.
Çorumlular, Çorumlular. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Çorum
Ananızı sikiyorum diyorum şu an. Çorumlular, ben de Çorumluyum, saldırırız. Halil İbrahim Göker'i de alırız. <laughs> Amına koyayım.
köftesi yapıyorum. Bakalım nasıl olacak? Arkadaşlar gördüğünüz gibi kızartıyoruz şimdi köftemizi, bakalım nasıl bir köfte olacak. Arkadaşlar Çorum köftemizi kızarttık. Hmm. Elime koluma sağlık. Buradan Çorumlulara selam olsun. Öpüyorum hepinizi.
Ay bir de bize demezler mi erkekler sayımız azalıyor diye. Şimdi biz bütün erkekler toplandık, milkshake içiyoruz ya. Erkekler.
Ay çok kötü.
Orospu Seda bizim Türk
<laughs> Ablayı mevzuya çağıralım abi ne olur. Çok iyi.
Erkekler.
Orospu Seda bizim Türkçemiz çok iyi var. Bize de şerefsiz deme. Orospu sana bütün Bulgaristanları toplatırım, siktirim seni. Ağızdan değil bir taraftan siktirim seni bak. Beni sinir ediyorsun dünden beri ağzı.
Ananı sikeyim.
Seda atacağını buraya atmış herhalde.
Ananı sikeyim.
Erkekler.
Orospu Seda, bizim Türkçemiz çok iyi var. Bize de şerefsiz deme. Orospu, sana bütün Bulgaristanları toplatırım, siktirim seni. Ağızdan değil bir taraftan siktirim seni bak. Beni sinir ediyorsun dünden beri ağzın
Bunun adı ne
Çok iyi ya.
biliyor musun? Bilmiyorum. Söyleyeyim mi? Söyle. Göt lalesi.
Boşuna bakmayın, tapusu bende. Yalvarsanız bile vermem.
Sen versen de ben gitmem zaten.
Hmm.
Ay iki
Arı sokmuş herhalde çocuğu.
<laughs>
Yani oğlum şey arı sokmuş, şişmiş.
dışarı çıkalım dedik. Herkes aval aval suratıma bakıyor. Ne var yani hani? Dikkat çeken bir yüzüm olsa neyse. Şu kadar sade bir şekilde dışarı çıktığıma dua edin bence.
Biz niye dua edelim kardeş? Senin kendi tercihin yani. Neye dua edeceğiz biz yani?
Yani.
İstersen şey yap yani.
Burnunu
Merhaba, biz Ö D C F C.
<laughs> Ö D C F C gir.
Merhaba, biz Ö D C F C. Evet, aşiret olan. Size biraz bizden bahsetmek istiyorum. Liderimiz Özgür
Abo lideri.
Deniz Cellat. Birçok kişinin tanıdığı Cellat otuz altı. beş milyonluk koca bir aşirete, yani aileye sahip. İddia ediyorum, TikTok Türkiye'nin en büyük aşireti biziz. Ö D C F C.
<laughs>
Oğlum vallahi ki böyle değilsiniz.
En büyük.
Ben çok utanırdım sizden ya. Açık konuşayım mı? Vallahi böyle bir şey çok utanırdım moruk. Yani hakikaten çok utanırdım sizden yani.
Fakirler ne haber, leğende yıkanmaya devam mı? <laughs> Sizde jacuzzi yoktur ki. Nereden alacak? Fakiri bozan kendini bozar abi.
Biz orospu çocuğuyuz. Biz burada jacuzziye giremedik diye.
Hatice Hanım, bugünkü yevmiyeniz.
Teşekkür ederim.
Yüzünüze ne oldu? Eşinizden şiddet mi görüyorsunuz?
Orayı boş verin doktor bey.
Tamam, ben çıkacağım. Çıktığım zaman eşim gelecek, siz de çıkarsınız.
Tamam. Doktor bey, tahlil sonuçları ne oldu benim?
Hastaneye geçtiğim zaman ben sizi bilgilendireceğim.
Tamam. Efendim?
Merhaba Hatice Hanım.
Merhaba doktor bey.
Tahlil sonuçlarınız çıktı. Sizde dördüncü evre lenf kanseri bulunmakta. Sizi acilen hastaneye kaldırmamız gerekiyor.
Nasıl yani? Benim iki tane bakmakta olduğum evladım var.
Buna siz karar veremezsiniz.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
<chuckles> Şimdi orayı temizle. Aa.
Ya yayında olmasak bir şey söyleyeceğim şimdi.
Efekt mi var burada da?
Sana efekt.
Ulan buna da kalkma be. Amına koydum bu iplesi. Buna da kalkma be.
If he a dirty bitch, then throw him in a hamper.
Geliyor, geliyor. Geliyor. Kendi de. O yok ya, ya tamam yeter, gözünü seveyim reis ya. Kardeş, birader. Baba yapma, gözünü seveyim sen. Ne önünü ya? Adamsın, teşekkür ederiz. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Şey gibi yani.
Ha.
Ya.
Ne oldu lan?
<laughs> Buna ne oldu oğlum?
<chuckles> Ne oldu lan? Ne oldu amına koyayım? Dolandırıldık lan.
Ha bu şey değil mi? Piercing'i olduğuna hepimizi ikna etmeye çalışan kız.
Aynen.
Bak şimdi ay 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 ay.
Gördüm ben bir tane var. O.
Kusura bakma da piercingin ateş ediyor be.
Amına koyayım senin. Ya bir dur da.
İllegal yollardan gayrimeşru mutluluklara. Belli.
Abla fermuar patlayacak yalnız, haberin olsun kardeş. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Benim arkadaşlarımdan daha delikanlı bu soldaki ya. Benim öküz karısının yanından kaçıp gel. Oğlum bu B B G Eray değil mi? Biri bizi gözetliyor Eray ya. Vallahi.
Zenginlikmiş, varlıkmış, her şeymiş bir yere kadar.
Benziyor harbiden ha.
Sen zenginlik sefaletlik çekersin. En güzel krallık yerlerde bir tane
Ceren hemşerin ha.
kömürlükte oturur. Bir lokma ekmek toplamak için.
Tanıyorum ben.
Elinde beş kuruşun mu var? İki kuruşunu ver, Allah sana kat katını versin. Bu hayat böyle bir hayattır. Kim ne dese desin pes etmeyeceksin.
Bu çocuk mu moruk burada? Çocuk mu taşıyor?
Ga-
Olabilir.
Sonuna kadar herkesin yanında olacağım.
Ha, o, yani
Yürü.
Daha küfürün ne kadar kötü olduğunu anlatıyor iki saniye sonra.
Hani durduk yere insan neden küfür eder ki, haksız mıyım?
Bence de kesinlikle haklısın amına koyayım. Yani ben <laughs> çok anormal geliyor bize de.
Sik seni yavşak. Hadi kapat. Hadi siktir git pezevenk.
Oğlum ne kadar nazik etti ya.
Çok sert.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Be- bebeğim der gibi küfür etti adam ya. İş mi bulmuş? <laughs> Şey, gözeme.
Galiba.
Botlar çok klas bu arada ya, çizmeler. Ya bu şey kurgusu şey herhalde bu arkadaşın. Yani fakire oynuyor değil mi?
Aynen.
Çünkü bunun bir tane internette ben <laughs> videosunu gördüm, otuz beş kırk bin lira kazanıyormuş ayda.
<laughs>
Maliyet sıfır amına koyayım.
This one is for the boys with the booming system. Top down A C with the cooling system. When he come up in the club, he be blazing up. Got stacks on deck like he's saving up. And he ill, he real, he
Kiminle görüşüyorum önce?
Ee, ne için sordun hani?
Yok, ben seni tanıyorum da bir şey soracağım sadece.
E, tabii sorabilirsin. Zaten tanıyorsun hani.
Pantolonla spor mu yapılır?
Ha, zaten tanıyorsundur. Ablan mega star bebeğim. Tabii lan Tarkan amına koyayım. Ulan sekiz yıldır bu işi yapıyorum. Şöyle bir özgüvenim olmadı be. Puh amına koyayım.
Amına kodum.
<laughs> Ne demiş?
Hani?
Yok, ben seni tanıyorum da bir şey soracağım sadece.
E, tabii sorabilirsin. Zaten tanıyorsun hani.
Pantolonla spor mu yapılır? Amına kodum.
Pantulla spor mu yapılır amına koyayım. Manita kırmızı ruj sürme çok seksi oluyorsun, kıskanıyorum. Evet.
Dayanabilir miyim? Ne sanıyorsun beni? Allah Allah.
Oo.
Şar.
Yapacağımı söyleyemez manita.
Erik dalı.
Bu tutmamış, diğer şarkıya geçmiş o.
Aynen.
Aynen. Şeyden, helikopterden buraya gelmiş şimdi.
Gevrektir.
Bak yanında fanı da var.
Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez.
Bunun var ya alt komşusu olsam piyasanın amına koyarım hakikaten.
Haydi basmaya gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın dedi.
Abla kafaya koymuş ya, meşhur olacak amına koyayım chat. Ay, kafaya koymuş o, yazmış. Olacak olacak. Aa be kardeşlerim ah.